Berke, sence bu ünlülerden hangisi estetikli, hangisi doğal?
Çok kritik bir soru.
Özgü Namal.
Bence doğal.
Doğru. Hazal Kaya.
Bence net estetik vardır.
Estetiksiz. Hande Erçel.
Net vardır.
Hande Erçel estetiksiz olduğunu söylüyor ama bir şektomi var bence.
O zaman takipçilere soralım hemen. Sizce estetik var mı yok mu?
Tuba Büyüküstün.
Bence yoktur.
Dolguları olduğu söyleniyor. Beren Saat.
Vardır.
Estetiksiz.
Nasıl ya? Ama bak hep ters köşe oluyorum ben ya.
Kıvanç Tatlıtuğ.
Net var. Net var ya.
Estetikli burnunu yaptırmış. Tarkan.
Tarkan'da var ya. Estetik var.
Tarkan da burnunu yaptırmış. Çağatay Ulusoy.
Yoktur ya. Böyle bir geçmişe gittim, o adını Feriha koydum. Çağatay Ulusoy hala aynı Çağatay Ulusoy.
O da burnunu yaptıranlardanmış. Fahriye Evcen.
Çok doğal bir güzelliği var ama bence estetik var.
Doğru. Serenay Sarıkaya.
Net var.
Doğru.
Onun Adana'daki halini hatırlıyor musun?
Evet ama çok küçüktü. Oğuzhan Koç.
Gidelim. Çok güzel hareketler bunlar. Oğuzhan Koç'un hali. Net botoksu falan vardır.
Botoksu var. Küçük de yüzünde dolgular varmış.
Nasıl bildim ben bunu ama? İşte hafıza.
Rafet El Roman.
Bence net var.
Evet, Rafet El Roman'ın da estetikleri varmış. Bensu Soral.
Var bence. Estetiği var.
Onda da küçük dolgular varmış. Kubilay Aka.
Kubilay Aka'nın ilk halleri böyle gözümün önüne gelmiyor. Yoktur ya.
Onda yokmuş ama çoğunlukla takipçileri olduğunu söylüyor. Çok genç halleriyle kıyaslandığında burnunda küçük işlemler olabileceğini söylüyorlar.
Sizin en çok şaşırdığınız ünlü hangisi oldu? Yorumlarda buluşalım.